Gel bakayım sen. İyi misin?
Uyuyamıyorum.
Çok korktun değil mi?
Çok. Maraşlı gitti mi?
Bayağı oldu.
Ben bu gece stüdyoda kalayım diyorum.
Ya daha yeni geldin. Biraz dur. Bak burada güvendesin.
Babacığım uyuyamıyorum. Kafam bir türlü durmuyor. Ayrıca yarın röportajım var.
Dışarıda olman güvenli değil.
Sadık abi götürür. Maraşlı'ya da haber veririm. O da gelir yanımda durur. Ya babacığım lütfen bak biraz kafamı dağıtmam lazım. Sen de beni anla.
Hiç vazgeçmiyorsun değil mi? Maraşlı da yanında olacaksa olur.
Tamam merak etme.
Of of.
Savaş Bey, Maraşlı'nın dükkanında ilginizi çekecek bir şey buldum. Neden bununla ilgilenmiş ki?
Araştıralım. Gitgide daha da ilgimi çekmeye başlıyor bu Maraşlı. Evine de girmek lazım.
Kapıda yirmi dört saat koruma var. Eski bir asker arkadaşı.
Hallolur.
Mahur Hanım.
Girebilir miyim?
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Nasıl geldiniz?
Stüdyoda kalacağım dedim. İşte Sadık abi beni oraya bıraktı. Oradan da sana geldim.
Bir şey mi oldu?
Yo. Evde kalmak istemedim. Stüdyoda tek başıma da kalamadım. Sana geleyim dedim. Müsaitsen tabii.
Tabii tabii. Buyurun. Geçelim içeri. Alayım ceketinizi.
Sağ ol.
Kahve pişireyim sana.
Yok, gerek yok.
Karnınız aç mı?
Değilim, sağ ol.
Bir şey yapayım sizin için.
Bir şey yapmana gerek yok. Yanımda ol yeter.
Ee, tamam. Kolay. Kolay. Bugün çok korktunuz mu?
Öldün sandım.
Ölmedim ama.
Onu görebiliyorum.
Sıkıntı etme bayan. Bu Azrail'le ilk karşılaşmam değil.
Nasıl oluyordu ölümden bu kadar korkmuyorsun?
Yani ölmeden ölümden korkmak bana bir acayip geliyor.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Yani insanlar bence o bilinmemezlikten korkuyorlar. O boşluk duygusundan. Ölümden sonra ne olacağıyla ilgili.
Tamam neyse boş ver. Ölümden falan bahsetmeyelim şimdi. Normal bir şeylerden konuşalım. Hı?
Normal şeyler.
Ne bileyim, maç falan yok mu? Ya da bir magazin haberi. İşte insanlar yan yana gelince ne konuşuyorsa artık.
Yani maç. Ben çok izlemem ya. Futbolla çok ilgim yok. yirmi iki tane adam bir tane topun etrafında ne bileyim ben. Garip geliyor yani.
O zaman sen bana Kahramanmaraş'ı anlat. Çocukluğunu anlat.
Çocukluğumu anlatayım.
Hı hı. Nasıldı çocukluğun? Annen, baban.
Çocukluğum güzeldi. Güzeldi. Annem babam iyi insanlardı. Babam dövmezdi. Anneme bir kere bile sesini yükselttiğini hatırlamam.
Arkadaşın var mı peki hiç orada?
Kekeme Salim vardı orada. Bir de salonları var. Kekemeliği geçti sonradan. Çok güzel pide yapardı. Bir de Kör Necmi var. Kör de değildi ama önünü bile göremezdi. Süleyman diye biriydi en yakın arkadaşım. Babası belediyede çalışıyordu. İşte bu çöp toplama birimi var. E, utanırdı tabii. Herkes dalga geçerdi bunda. Duygulu bir çocuktu. Ben sahip çıkardım onun arkadaş arasında. Oğlum derdim ya, bunda ayıp, ayıp bir şey yok. Baban eve ekmek götürüyor. Ne olacak yani arkasında dursan dedim, yok. Ağlardı.
Peki hiç sevgilin oldu mu?
Vardı.
Neydi adı?
Begüm.
Begüm. Pek oraların ismi değil gibi.
Yaşa. Değildi de zaten. Babası savcıydı. Öyle gezer dururlardı sürekli.
Açıldın mı Begüm'e?
Yok. Ben utangaç bir çocuktum. Öyle bir iki mektuplaşmamız oldu lakin o kadar.
Mektup, sen.
Tabii tabii çok severdi. Böyle uzun uzun yazardı. Cevap yazmazdım tabii.
Neden?
Olmayacak duaya amin demem ben bayan.
Mucizelere inanmıyorsun yani.
Anca peygamberlerinkine. Mucizeler insanlar için değil bence.
Dünyada mucizeler vardır ama.
Öyle mi? Bana hiç uğramadı.
Mesela Zeliş iyileşse mucize olmaz mı sence?
Bak işte o zaman inanırım.
İyileşecek.
Ne belli ki.
Belli değil tabii. Ama ben inanmayı seçiyorum. Sen beni nasıl buldun bugün?
Babanızı aramışsınız, o söyledi.
Yo, ben babamla konuşmadım.
Ben şimdi konuştum. Yüz kere arayınca açmak zorunda kaldı. Uskumruköy mevkiindeki eski tuğla fabrikasına gidiyorlar.
Benim hatam. Yanlış hatırladım.
Zeliş? Uyandırdık mı biz seni? Ay çok özür dilerim. Ne haber? Hadi gel uykun kaçmadan ben seni yatırayım.